Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte e, BitTorrent'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Dostlarım, son attığım yaklaşık olarak dört videodur e, Shiba Coin'i inceliyordum ve e, bu sefer BitTorrent'i incelemek istedim arkadaşlar sizlerle birlikte. Hatta dolar düşmüşken BitTorrent'in son durumunu Türk lirası bazında bakacağız ve dolar bazında da bakacağız dostlarım. E, Türk lirası bazında bakarken doların durumu ne olacak bundan da bahsedeceğim. E, dolar bazında bakarken BitTorrent'in geleceğinden daha fazla bahsedeceğim. Dostlarım, son zamanlarda videolarıma çok ilgi gösterdiniz ve sizlerden bir ricam daha olacak. Son attığım video e, para kazandırma videosu arkadaşlar. Şu andan itibariyle elli görüntülenme aldı ama <clears throat> e, bu demek değildir ki hani bu uygulama sahte falan değil arkadaşlar. E, param yani pardon param diyorum, kitlem arkadaşlar kripto para kitlesi olduğu için böyle internetten para kazanma videolarına pek ilgilenmiyorlar ama gerçekten bu uygulamayı e, izlerseniz, yani bu videoyu izlerseniz arkadaşlar gerçekten ben büyük karlar elde edebileceğinize inanıyorum. Çünkü şu anda YouTube aleminde çok güzel karlar elde ediliyor. Her neyse, tekrardan teşekkür ederim. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve tavsiyesi değildir. Bunu da söylemek istiyorum. Abone olarak bana büyük destek verebilirsiniz. Şimdi dostlarım, <clears throat> kripto para borsasında e, Türk lirası bazında gerçekten çok büyük bir çöküş yaşandı. E, Bitcoin tarihin en yüksek seviyelerini görmüştü. Dolar on sekiz seviyelerine gelmişti. O yüzden Bitcoin arkadaşlar her ne kadar U S T T bazında düşse de, yani dolar bazında düşse de e, Türk lirası bazında arkadaşlar tarihin en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Ama şu anda an itibariyle U S T T bölümü, yani dolar bölümü dostlarım on iki nokta dokuz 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 şeklinde ilerliyordu. Yani arkadaşlar e, şu anda dolar on üç T L diyebiliriz ve kripto para borsasında bakın e, bayağı bir düşüşler hakim. Yani bundan bir iki gün öncesine kadar burada yüzde yirmiler yüzde otuzlar falan yanıyordu arkadaşlar. Gerçekten e, şu anda dolar on üçü gördü. Yani bakın arkadaşlar, dolar artıyor. E, diğer coinlerde, Türk lirası bazında olan coinlerde arkadaşlar artış gösteriyor ama şu anda bu e, coinlerin arttığı manasına gelmiyor. Sadece doların düşüp artmasıyla birlikte arkadaşlar coinlerin durumunu gösteriyor. Şu anda e, dolardan bağımsız, doların düşüp artmasından bağımsız üst taraftaki e, U S T T periyotunda bulunan coinler var. Şu anda ben e, Binance T R'den baktığım için Türk lirası bazında bakacağım. Sonra dolar bazında bakacağız dostlarım. E, BitTorrent'e gelelim arkadaşlar. BitTorrent bakın e, dört saatlik grafik analizine bakacağız. E, dört saatlik grafik analizine baktığımız zaman şurada zaten büyük bir kırmızı yanışı görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu kırmızı yanış doların düştüğü zamandı. Yani gerçekten dolar on sekiz seviyelerinden bir anda bakın on iki seviyesinde iğne attı ve sonra, e, on beş seviyesine çıktı tekrar derken işte on altı derken bir anda on üç seviyelerinde, on iki ila on üç seviyelerinde takılı kaldı arkadaşlar. Şu anda doların düşmesi kripto para borsası için, Türk lirası bazında kripto para borsasını kullanan arkadaşlar için gerçekten çok büyük zararlar elde ettirdi. Ve benim de Türk lirası bazında, e, yatırımım bulunmaktaydı arkadaşlar. Ben de şöyle söyleyeyim, neredeyse yarı yarıya bir oranla zarara uğradım. Gerçekten çok yüksek bir zararım var ama sabrederek beklememiz gerekiyor. Yani sabır arkadaşlar, tek çözüm sabır. Şu anda, e, Metaverse projelerine daha fazla odaklandım. Mesela Monocoin olsun, Galacoin olsun, Cent olsun, Enji olsun, işte o coinlere daha çok, e, gözetliyorum arkadaşlar ve o coinlere daha çok yatırım yapmayı planlıyorum. Elime para miktar geçtikçe o coinlerle ilgileniyorum. Her neyse, şimdi şu anda tek amacımız BitTorrent'i incelemek olacak. Arkadaşlar BitTorrent sıfır nokta sıfır beş seviyelerindeyken, e, gerçekten doların düşmesiyle birlikte sıfır nokta otuz bir seviyesine kadar geriledi dostlarım. Şu anda gün içerisinde en yüksek olduğu fiyat otuz yedi seviyesiydi. En düşük olduğu fiyat ise dostlarım otuz dört seviyesi olmuş. Şu anda otuz yedi ile otuz dört seviyesi arasında bir boşlukta otuz beş seviyesinde kalmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, otuz beş seviyesi şu anlık BitTorrent için doların düşmesiyle birlikte ideal seviyelerdir. Yani alım fırsatları, alım fırsatı seviyesidir dostlarım. Eğer ki BitTorrent almayı düşünüyorsanız şu anda alım yapabilirsiniz. Tabii ki, e, yine dolar düşecek diyorsanız arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Dolar daha fazla düşüş yaşarsa o zaman da alım yapabilirsiniz. Ama ancak, e, şöyle düşünebilirsiniz ya, dolar düşse düşse maksimum bir, bir lira daha düşecek. Hani bir liradan da çok fazla bir şey olmaz. O yüzden ben fazla, e, kaçırmayayım, bu alım trenini kaçırmayayım. Şimdiden alım yapayım diyorsanız arkadaşlar şu anda alım yapabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış tamamen. E, son zamanlarda BitTorrent'in, e, C E O'su arkadaşlar istifa ettiği söyleniyor. Hani BitTorrent tek başına, yalnız başına kaldığı söyleniyor. Sadece BitTorrent'in C E O'su değil, e, işte Tron'un C E O'su falan arkadaşlar istifa etti ve artık Tron ve BitTorrent gibi coinlerle ilgilenmeyeceği söylendi ve yatırımını Shiba Coin'e döndürdüğü söylendi. Hani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama, e, o haber arkadaşlar BitTorrent'e veya Tron Coin'e çok aşırı derecede bir etkisi olmadı. Shiba Coin'e de olumlu yönde, e, aman aman bir etkisi olmadı. Hani belki de bu haber yalandı. Sadece Shiba Coin'in değerini arttırmak için manipülasyon amacıyla yapılmış bir haberdi. Bunun net bir, e, kaynağını bulamadım. O yüzden bu videoya o haberi almadım arkadaşlar. Ama o haberin gerçekçiliğini tam bilmiyorum. E, gerçekten Tron'un C E O'su istifa etti mi?
E, Tron'la artık ilgilenmeyecek mi? Bunu sizlere sormak istiyorum. Yakın zamanda BitTorrent kendi ağını çıkarmıştı, B T T Chain. Yani e, artık e, Binance Chain var mesela, bildiğiniz gibi Binance ağından, e, pardon B N B arkadaşlar, Smart Chain yani B N B ağından arkadaşlar işte bir coin'i farklı bir coin'e çevirebiliyoruz. Trust Wallet kullanabiliyoruz, MetaMask kullanabiliyoruz mesela. E, burada bittorrent Chain çıkacaktı, yani B T T Chain çıkacaktı arkadaşlar. O ne oldu? Hani o çıktı dediler ama BitTorrent'te çok fazla bir değişiklik olmadı dostlarım. Ben diyordum ki o, o B T T Chain çıkarsa BitTorrent bir adet sıfır atmaya çok yaklaşacaktır ve artık sıfır nokta bir diye ilerleyecektir diyordum ama maalesef ki her insan gibi ben de yanılabiliyorum arkadaşlar. BitTorrent için bir Türk lirası gibi bir hedeflerimiz vardı ama e, maalesef ki doların düşmesiyle de birlikte arkadaşlar o hedeflerimizden bayağı bir uzaklaştık. Ama şöyle söyleyeyim. Eğer ki BitTorrent C E O'su gerçekten işi bırakmadıysa ve gerçekten BitTorrent üzerinde ve Tron üzerinde, bakın Tron ve BitTorrent üzerinde ve Holocoin de var arkadaşlar bu işin içinde. Tron, BitTorrent, Holocoin gibi coinler arkadaşlar gerçekten uzun vadede benim kendi görüşümü söylüyorum, güzel kazandıracağına inandığım coinlerden. Ee, hani şu anda her ne kadar düşük seviyelerde olsa da dostlarım zamanında en fazla kazandıran coinlerden bir tanesi BitTorrent'ti. Ee, şu anda hani alım fırsatları sunuyor sizlere. İleride pişman olmamak için şu anda alım yapabilirsiniz. Bakın ileride kimse pişman olmamak için, yani olmaması için hani şöyle söyleyeyim. E, bin lira dahi olsa arkadaşlar alım yapabilirsiniz gerçekten, çünkü ileride pişman olmayacaksınız. İleride pişman olmayacak rakamlar yatırın ki işte Shiba Coin gibi pişman olmayın. Mesela diyordunuz ki Shiba Coin'den hiçbir bok olmaz, işte şöyle olmaz böyle olmaz. sekiz ay önce bunu söylüyordunuz, yedi sekiz ay önce bunu söylüyordunuz ve şu anda gerçekten Shiba Coin, e, bir anda yüzde dokuz yüzden fazla bir artış oranı sergiledi ve halen daha Shiba Coin için yine, e, o boş bir artıştı, işte bir anda kazandırdı, şansa denk geldi falan filan deniliyor arkadaşlar. Hani öyle şeyler deniliyor. E, belki de bir kısım haklı söylüyor, belki de bir kısım yanılıyor ama sizler ne kadar o kısmı dinlemeyin. Siz sadece kendinize odaklanın dostlarım. E, o haberler çıktıktan sonra bakın şuradan otuz bir seviyesinden elli, sıfır elli sekiz seviyesine kadar yükselmişti ama o BitTorrent Chain haberleri falan işte onlardan sonra dostlarım doların da düşmesiyle birlikte BitTorrent bayağı bir geriledi. Hani dediğim gibi yatırım yapmakta özgürsünüz fakat e, pişman olmayacak rakamlar yatırın. Gelecekte sizlere, e, çok sıkıntıya sokmayacak rakamlar yatırırsanız en azından denemiş olursunuz. Hani BitTorrent için denemiş olursunuz. Holocoin'e yatıracaksınız. Holo için Tron Coin varsa Tron Coin, işte tamamen size kalmış. Her neyse dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum.